Selamlar, sevgili izleyiciler ve aboneler. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim ve başlarız. Sadaka. Ramazan günlerinde camilerde ve Kızılay Cemiyeti binasında engelliler ve yoksullar yardım almadı. Önceki yıllarda, Ramazan ayı boyunca Türkmenistan camilerinde, cemaatçilerden sadaka gelen bağışlarla yoksullara ve engellilere 50 ila 100 manat verildi. Kızılay Cemiyeti'nde engellilere yemek paketleri verildi. Bu kez yardım için uluslararası bir örgütün ofisine başvuranlara, girişimcilerden hiçbir şey alınmadığı söylendi. Kriz öyle. Ancak Ramazan henüz bitmedi. Bu yıl 13 Nisan'dan 12 Mayıs'a kadar sürecek. Ve belki de yukarıdan sipariş edilirse bir şeyler getirecekler. O zaman bunu size ileteceğiz, diye cevap verdi ofis. Şevçenko Caddesi'ndeki Parakat -7 mikrodalgasında bulunan Ashgabat camilerinde ve Azadi Camii'nde ihtiyaç sahiplerine bağış alınmadığı söyleniyor. Parahat -7 mikro mahallesindeki bir camide bağış kutuları kaldırıldı. HT'nin daha önce bildirdiği gibi, Kızılay Derneği, Ashgabat kadınlarını ikinci yıl için hediye vermemiş durumda. Kural olarak, bunlar et ve şekerleme ürünlerinin yanı sıra vitaminler ve ilaçlardı. Kızılay Derneği için her 6 ayda bir Türkmenistan'ın çalışan vatandaşlarından 20 manat kesildiğine dikkat edin.